Beş yılına Erçek Gölü'nü Tarım İl Müdürlüğü'nün tarafından kiralamışım. E, balıklarımız bu sene bereketlidir. Balıklarımız iridir. Bu balıkların iri olmasından dolayı bunu ilkbahardan Tarım İl Müdürlüğü Ürünler Şube Müdürlüğü'nün tarafında bir de bizim desteğimizle bu Erçek Gölü'nü biz koruma altına alıyoruz. Balığın büyüklüğü on yedi on sekiz santimdi. Şu anda bu sene balıklarımız yirmi beş yirmi altı santim büyüklüğündedir.
Bu ne atın? Oğlum bu ne atın?
Biz sabahleyin saat altı altı buçukta gelip gemilerimizi çapalarında söküp geliyoruz sahilin kıyısına, kahvaltımızı yapıyoruz. yediye doğru biz balığa çıkıyoruz. Ağlarımızı attığımızda sırasıyla biz ağlarımızı çıkartmaya başlıyoruz. Dolayısıyla her bir ağı topladığımızda o ağı göle atıp balıklarımızı alıp diğer ağlara gidiyoruz. Ağlarımızı bitirdiğimiz zaman çıkıp geliyoruz sahile.